Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ha? Konuya başlamadan önce ilk olarak size bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir ülke düşünün. O ülkede sözde bir demokrasi var. Lakin o demokrasinin sözde olduğu ülkede gerekli şartları karşılamanıza rağmen Cumhurbaşkanı adayı olamıyorsunuz. Tam tersine diplomanız elinizden alınıyor, gözaltına alınıyorsunuz ve altı yıldır yönettiğiniz bir şehir tek bir gecede elinizden alınıyor. Ve bu olaylar sözde demokratik bir ülkenin Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor. Öyle bir ülke düşünün ki arkadaşlar, bir gecede böyle olayları konuşmamamız için YouTube, Twitter, Instagram ve pek çok benzeri platform internet yasağı getiriliyor. Öyle bir ülke düşünün ki bu olayların aynısı da iki bin yirmi üç yılında o ülkede yaşanmış olan büyük bir deprem vaktinde aynısı yaşanıyor. Yani düşünecek olursak malum ülkede konuşulması en doğru olan zamanlarda sözde demokratik hükümet halkı konuşmaması için bin bir takla atıyor. Peki sizce bu hangi ülke arkadaşlar? Zimbabwe diyenler ilk olarak doğruyu söyledi. Onları tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bu olayların tamamı Zimbabwe'de yaşandı. İşin şaka bir yana. Lakin arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu olayı aslında iki gün önce konuşacaktım. Lakin baktım böyle YouTube'a V P N'siz bile giremiyorum. Hayatımda ilk defa YouTube'a girmek için V P N kullandım. Büyük ihtimal sonra kendimi Kuzey Kore vatandaşlarıyla bir tutuyorum ilk defa. Diyordum yani o kadar otorite yok. Tamam var. Da yani bu kadar değildir dedim ve bize zamanda seksen darbesini gömenler seksen darbesinde şöyleydi böyleydi, adamlar bizi evimize alıp sokakta döve döve hapishanelere atıyordu. Yeni insanlar şu anda tamamıyla aynı, hatta daha da beter bir duruma ülkeye sokmuş durumda. İmamoğlu'nun diploması, ülkenin ekonomik krizi ve birkaç konu üzerine daha konuşup videoyu kapatacağım. Video çok uzun olur mu olmaz mı orasını bilmiyorum. Lakin ilk olarak isterseniz bizim Ekrem İmamsan hakkında konuşalım. Bildiğiniz üzere, yani artık bilmeme ihtimaliniz yok. Sırf bu olaylar yüzünden YouTube, Twitter ve Instagram gibi kanallar kapatıldı üç gün boyunca. Hayatımın en tuhaf günlerinden biriydi. Lakin konuya dönelim. İmamoğlu diploması elinden alındı ve kendisi artık resmiyette C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olamayacak. Lakin bu olaylar harbiden ilginçleşiyor. Beni biliyorsunuz arkadaşlar, ben İmamoğlu'nu günahım kadar sevmem. Lakin yeri ve zamanı geldiğinde gerekirse İmamoğlu'nu bile savunmak bize erdemdir. Lakin arkadaşlar unutmamamız gereken bir şey daha var. Şu anda İmamoğlu tutuklandı diye bazı Mansurcu kitleler var. Mansur artık bizim adayımız, Mansur'la kazanacağız diye böyle ümitlere girmişler. Arkadaşlar şimdi kenara o hayallerinizi koyun. İlk olarak bunun iki nedeni var. Birincisi, Mansur Yavaş asla C H P'den aday olamaz. Çünkü pek çok nedeni var. Lakin en basitinden C H P asla bir milliyetçi adam aday yapmaz. İkinci olaraksa pek çok AK Partili vekil ve bakan sıradakinin Mansur Yavaş olduğunu zaten söylüyor. Yani sonunda konuşmanın sadece Mansur Yavaş'ın içeri atılması için bir neden oluyor. Lakin İmamoğlu'na dönecek olursak böyle yapılan bir haksızlık Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük ihtimal askeri darbeleri sayarsak bile böyle büyük bir darbe yaşanmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kişinin en temel hakkı olan ve kriterlerini karşıladığında aday olabilmesinin en imkanı olan şey Cumhurbaşkanı adaylığıdır. Ekrem İmamoğlu her ne kadar sevmesem de C H P'nin adayıydı ve C H P'nin adayına el sürülmesi demek ana muhalefetin, yani Türkiye'de iktidardan sonraki en büyük kitlenin adayına el sürmektir. Ve böyle bir hareket Türkiye'de, yani sözde demokrasinin olduğu iddia edilen bir ülkede yapılması, o ülkede cidden bir demokrasinin var olup olmadığını, insan haklarının var olup olmadığını ve benzeri pek çok olayın cidden var olup olmadığını insan sorgulatıyor. Ki bu ani tutuklama sadece Türkiye siyasetini değil, aynı zamanda Türkiye ekonomisini çöküşe sürükler arkadaşlar. Zaten eğer ki birkaç gün önce dolar kurunu takip ettiyseniz doların bir gecede kırk T L'ye üstüne çıktığını ve bir gecede otuz sekize indiğini görmüşsünüzdür. Bu dengesiz kur oranları Türkiye'nin ekonomisine çok büyük bir zarar veriyor. Ki sadece bu ekonomik çöküşten dolayı bile aslında halkın sokağa çıkması gerekirken hala pek çok kişi, şahıs, ünlü, ünsüz herkes, çoğunlukla AK Partili olan herkes daha doğrusu bu yapılan gösterileri terör faaliyeti olarak adlandırılıyor. Ki ilginç bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye belli bir günden belli bir güne kadar, hangi günler olduğunu hatırlamıyorum lakin ekrana koymuşumdur eğer ki bulabilirsem. Nevruz kutlamaları haricinde tüm yapılacak gösteriler resmi olarak yasaklandı. Yani Nevruz hariç hiçbir gösteri yapılamayacak Türkiye'de. Lakin Türkiye halkı olarak ilk defa bu kadar sessizlikten sonra çığlık attı ve başardık arkadaşlar. Pek çok insan artık sokaklara indi. Bu olaylar hakkında gösteriler yaptı. Bu konulardan dolayı da aslında yapmamız gereken de tam olarak buydu. Çünkü Türkiye eğer ki böyle istikrarsızlaşmaya ve otoriterleşmeye devam ederse yakında o resmi olmayan demokrasimiz de tamamıyla yok olacak ve artık Türkiye tek partili bir otoriter yönetime de dönüşebilir. İmkansız demeyin arkadaşlar. DEM Partisi ile AK Parti'nin arasında ittifak böyle devam ederse yakında yeni bir anayasa çıkar. O anayasa meclisten halkın oyu olmadan geçer ve Türkiye artık demokrasiden yüzde yüz bir şekilde muaf tutulur. Yani bu konuda şu anda yapabileceğimiz şeyler ise bir yandan Türkiye'de yaşıyorsanız ya da yaşamıyorsanız dışarı çıkın ve bu olayları protesto edin. Çünkü çok sert bir polis şiddeti olduğunda göz önüne alınca Erdoğan'ın ve AK Parti'nin cidden halktan korktuğunu görebiliyoruz. Yani her halktan cidden korkuyorlarsa bu bizim işimize gelir. Halkın sesi her zaman ülkeden daha güçlüdür. Bu yüzden yapmamız gereken şey dışarı çıkıp konuşmak, korkusuzca konuşmak. Şimdilik ise benim diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Demokrasimize sahip çıkalım. Çünkü eğer ki demokrasimize sahip çıkamazsak hiçbir şeyimize sahip çıkamayız. Şimdilik diyebileceklerim bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Tanrı unutmuş olsa da, Tanrı unutmuş olsa da.